Herkese merhabalar. Bugün esneme videosuyla karşınızdayız. Materyal olarak sadece bir mete ihtiyacımız var. Hepinize kolay gelsin. Öncelikle vücudumuzu ısıtarak başlayacağız. Kolları nefes alarak tavana doğru kaldırdık. Nefes vererek geriye doğru daire yapacağız. Tekrar kocaman bir nefes alalım burundan. Nefes vererek kalçamızın yanına getiriyoruz. Bu kez dizleri bükerek kollar tavana, nefes al. Vererek kalktık ve kalçamızın yanına indirdik. Al ve ver. Minik minik otur ve kalk. Kollar tavana. Tekrar. Son üç, iki ve son kez yukarıdayız. Sağ kolu tavana kaldırdık. Yavaşça sol tarafa doğru esneyelim. Yavaşça diğer taraf. Nefes alarak uzanmaya çalışın. Ve değiştir. Şimdi elimizi belimize koyduk. Tekrar sola doğru esneyeceğiz. Gövdenizin yan tarafını hissetmeye çalışıyorsunuz. Yavaşça değiştir. Ve değiştir. Kollar tekrar tavana uzandı. Yavaşça dik sırtla önce öne doğru kapanıp buradan sırtı yuvarlayarak yavaş yavaş aşağı doğru uzanmaya devam edin. Yine sırtı yuvarlayarak yavaşça yukarıya kalktık. Tekrar kollar tavana. Öne uzan, kalçayı geriye al. Derin nefes al. Vererek kapanmaya devam et. Ayak bileklerine doğru gel. Buradan sırtı yuvarlayarak yavaş yavaş doğru. Sol eli başımızın kenarına aldık. Çok fazla baskı uygulamadan yavaşça esnetiyoruz boynumuzun yan tarafını. Ve diğer taraf. Tekrar sola. Diğer taraf. Yavaşça bıraktık. Elleri kalçamızın üzerinde birleştirdik. Omuz başlarını geriye doğru aldım. Çenemle tavana doğru uzayacağım.
Yavaşça bıraktık. Şimdi çeneyi göğsünüze doğru yaklaştırıp başınızı aşağı doğru bırakın. Tekrar çene tavana doğru. Yavaşça aşağıya. Ve bırak. Şimdi sağ elimle sol bileğimden tutarak aşağı doğru çekerken omuz başımı geriye alacağım ve tekrar başımı sağa doğru yatıracağım. Yüzünüz tam karşıya paralel olsun. Şimdi başımı hafif yere doğru çevirdim. Yani sağ omzumun üzerine doğru bakacağım. Şimdi önce karşıya paralel, sonra yavaşça bırakıyorum. Şimdi sol elimle sağ bileğimden tutup çekeceğim. Başımı önce yana yatırıyorum. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Yavaşça boynumu döndürüyorum. Omzuma doğru bakıyorum. Önce başımı çevirip karşıya baktım. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Sol kolumu kaldırdım ve yana doğru açtım. Diğer elimle dirseğimden hafifçe bastırarak kendime doğru çektim. Şimdi diğer kol. Önce karşıya, yana, hafifçe çektim. Ve yavaşça bıraktım. Sol kolu tavana kaldırdım. Dirseğimi bükerek elimle sırtıma doğru uzanırken yine diğer elimle dirseğimden hafifçe geriye doğru iteceğim. Kolumun arkasını hissediyorum. Omuzları kulaklara yaklaştırmayın. Omuzlar hep aşağıda. Karnınız da hep içeride ve aktif dursun. Yavaşça bıraktım. Şimdi diğeri. Dirseği büküp sırtıma doğru uzandım. Diğer elimle dirseğimi geriye doğru çekiyorum.
Ve yavaşça bırak. Bacaklarımız kalça genişliğinde açık. Sol kolu yana doğru açtım. Şimdi sağ dizimi karnıma doğru çektim. Yine karnımı aktif tutarak dengede kalmaya çalışacağım. Yavaşça bırakın. Sağ kolu yana aç. Dizi çek kendine doğru, bekle. Yavaşça bırak. Tekrar sol kolu yana aç. Sağ dizi çek. Yavaşça dizimi yana doğru açacağım. Önce ortaya gel, sonra yavaşça bırak. Sağ kolu yana aç. Dizi çek. Önce dengede kal. Sonra yavaşça dizi yana aç. Dizi ortaya al ve yavaşça bırak. Kollar tekrar tavana. Yavaşça önce yine karşıya uzanacağız. Ve dizleri bükmeden yavaş yavaş yere doğru kapanmaya devam edin. Şimdi dizlerimi büktüm. Kalçamı iyice döndürerek, yani kendime doğru çevirerek, sırtı iyice içeriye saklayarak, yuvarlayarak yavaş yavaş yükseldim ve uzundum. Kollar tavana. Karşıya uzatırken kalçam geriye, bacaklarım uzun. Yavaşça kapanmaya devam ediyorum aşağı. Dizleri büktüm, minik oturuş pozisyonu. Kalçayı içeriye doğru sakladım ve sırtımı yuvarlayarak yavaş yavaş kalkıyorum. Tekrar. Kollar yukarı. Karşıya uzan, kalça geriye. Kapanmaya devam et. Dizleri bük. Kalçayı sakla içeriye, karnını çek. Yavaş yavaş yüksel. Son kez kollar tavana. Karşıya, kalça geriye. Kapan. Dizleri bük. Sakla kalçayı içeriye. Ve yavaş yavaş doğru. Şimdi bacaklarımı iki yana açacağım kocaman. Kolları tekrar tavana doğru kaldırdım. Önce karşıya uzanıyorum. Sonra tekrar yere kapandım.
Bacaklarınızı bükmemeye çalışın. Olabildiğince uzun dursun. Vücut ağırlığımı tam ortaya aldım. Ve üst gövdemi serbest bıraktım. Yavaşça sol ayağıma doğru gidiyorum. Derin nefes al ver. Gel ortaya yavaşça. Şimdi sağ bacağıma doğru gidiyorum. Geldim ortaya. Şimdi dizlerimi büktüm. Yavaşça küçük bir oturuş pozisyonuna geldim. Bekliyorum. Şimdi bacaklarımı düzelteceğim. Ve sırtımı yuvarlayarak yavaş yavaş doğruluyorum. Bacaklarımızı kapattık. Sağ ayağı sol ayağın arkasından geçireceğim. Sol eli belime aldım. Sağ elimle yana doğru esniyorum. Çok küçük gövdemi tavana doğru çeviriyorum. Ve yavaşça bırak. Şimdi diğer taraf, sol ayağımı sağ ayağımın arkasından yanına koydum. Sağ el belde. Sol elimle diğer tarafa doğru uzanacağım. Gövdemi minik tavana doğru çevirdim. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi sırt üstü yatalım. Sol bacağımı yere uzatıp sağ bacağımı tavana doğru kaldıracağım. Tutabildiğim en yüksek yerden tutarak bacağımı kendime doğru çekiyorum. İki dizi de bükmemeye çalışın. Yapabilenler ayağını flex yapabilir.
Dizi bükerek karnımıza doğru çektik. Sağ elimle dizimi çapraza doğru bastırırken sağ kolumu yana açtım ve üst gövdemi sağa doğru çeviriyorum. Ortaya geldim. Sağ bacağı uzatıp sol bacağı tavana doğru kaldırın. Ayak flex'te, iki bacak uzun, nefes alıp veriyoruz. Dizi bükük, karnımıza doğru çektik. Sağ elle dizimize bastırıyoruz. Sol eli yana doğru açtık ve üst gövdeyi sola doğru çevirdik. Ve yavaşça gel ortaya. İki dizi bükerek karnına çek. Yavaşça sağa sola doğru sallan. Omurgaya masaj yapıyoruz. Ve bıraktık. Şimdi oturma pozisyonuna gelelim. Dizlerimiz bükülü ve iki yana açık olsun. Ellerimizi ortaya koyduk. Sırtımızın dik duruşunu bozmadan ellerle gidebildiğimiz kadar karşıya doğru gidelim. Omuzlar kulaklardan her zaman uzak ve karnımız içeride duruyor. Adım adım ellerle tekrar geriye doğru geliyoruz. Bacaklarımızı şimdi birazcık daha uzatalım. Yine dizler hafif bükülü olsun. Yine dik sırtı koruyarak yavaşça öne doğru kapanalım. Gidebildiğiniz son noktaya kadar gitmeye çalışın. Sırtımı yuvarlamayacağım. Sırtım dik duruyor.
Yavaşça geriye doğru yürüyorum. Bu kez bacaklarımızı düz tutacağız. Açabildiğiniz kadar büyük açıyorsunuz ve ayak parmak uçlarını kendinize doğru çekiyorsunuz. Yine dik sırtı koruyarak ellerle adım adım öne doğru yürüyelim. Şimdi yavaşça sırtı yuvarlayarak birazcık daha kapanın. Kapan, kapan, kapan. Dizleri sık ve yere doğru itmeye çalış. Kal burada. Ellerle yavaşça sol ayağına doğru yürü. İki kalça yerde duruyor. Tutabildiğiniz yerden tutun. Ve birazcık daha kapanmaya çalışın. Yavaşça ortaya geldim. Ve yine diğer tarafa doğru uzandım. Ve yavaşça yine ortaya doğru gelip geriye doğru adım adım yürüyorum. Bacaklarımın duruşunu bozmadan sol elimle sol ayağıma doğru uzanacağım. Yine dik sırtı korudum. Sağ eli önce tavana doğru kaldırdım. Ve tavandan uzanarak yine yavaş yavaş ayak bileğime doğru uzanmaya çalışıyorum. Yere kapanmayacağız. Tam karşıya doğru uzayın. Yine iki kalça yerde. Acele etmeden yavaşça ortaya ve diğer tarafa. Derin nefes al ve derin nefes ver. Ve yavaşça ortaya geldik. Şimdi kelebek oturuşu yapacağız. Ayak tabanlarımızı birleştirdik. Dirsekleri dizlerin üzerine koyuyorum ve dik sırtı koruyarak yavaşça öne doğru kapanırken dirseklerimle de dizlerime doğru bastıracağım. Karnımız aktif. İç bacağı hissediyoruz şu an.
Yavaşça oturma pozisyonuna geldik. Şimdi bağdaş pozisyonuna geliyoruz. Sağ ayağı sol bacağın üzerinden yavaşça yere doğru koydum. İki kalçam yerde duruyor. Diğer dizim de yerde duruyor. Çaprazdaki elimle dizimden tutup diğer elimle arkaya doğru dönüyorum. Dizi kendinize doğru çekmeyi bırakmayın. Uzun oturmaya dikkat edelim. Yavaşça ortaya geldim. Şimdi diğer elimle arkaya doğru bakacağım. Bacak değiştiriyoruz. Sol ayağı sağ bacağın üzerinden yere doğru koydum. İki kalçam yerde. Çaprazdaki elimle dizimden tuttum. Sol elimle arkaya doğru uzanacağım. Yine dik duruştayız. Karnımız aktif. Yavaşça diğer tarafa doğru döndük. Ve yavaşça bıraktık. Şimdi dizlerimizin üzerine gelelim. Sol ayağımı yere koyacağım. Sağ dizi birazcık daha geriye doğru alın. Eller belde olsun. Yavaşça bacağınızın üst tarafını mete doğru yaklaştırıyorsunuz. Dizinizi öne doğru kaçırmamaya çalışın. Şimdi kolları karşıya ve buradan tavana doğru kaldıracağım. Gövdemi çok minik ekstansiyona getiriyorum. Göğüs kafesimi tavana doğru çevirmeye çalışıyorum. Belinizde yük varsa çok fazla kalçayı aşağı doğru itmeyin. Başınızın tepesiyle tavana doğru uzamaya çalışın. Yavaşça bıraktık. Sol dizi bükerek yere koyalım. Sağ bacak geride ve uzun. Dirsekleri yere koyduk.
Ve yavaşça bıraktık. Şimdi diğer bacağa geçeceğiz. Sağ ayak öne, sol diz geride. Önce bacağımın üzerini hissediyorum. Kolları karşıya uzattım. Buradan tavana doğru yükseldim. Yavaşça bıraktık. Şimdi sağ dizi bükerek yere doğru koyacağız. Diğer bacağımız yine uzun olsun arkada. Ve dirseklerinizle yere doğru kapanıyorsunuz. İki kalça aynı hizada duruyor. Kalçayı yatırmak yok. Burada bir süre kalalım. Şimdi elleri matın üzerine koyalım ve gövdeyi yukarıya kaldıralım. Metimizin ucuna geldik ve dizlerimizin üzerinde oturuyoruz. Yavaşça öne doğru kapanalım. Ellerinizle gidebildiğiniz kadar gidin. Kalçayı topuklardan ayırmadan. Omuzlar rahat. Şimdi ellerle yavaş yavaş karşıya doğru yürürken kalçamı da tavana doğru kaldıracağım. Göğsünüzü yere yakın tutun. Koltuk altlarınızı yere değdirmeye çalışın. Eğer omuzlarınızda sıkışma varsa birazcık daha açın kolları. Şimdi yavaş yavaş geriye doğru oturdum. Ellerle tekrar yavaş yavaş yürürken kollarımı yere bıraktım. Dirseklerimin üzerine kalktım. Kalçamı yere bıraktım. Ve yüzüstü pozisyona geldim. Ellerle yavaşça gövdeyi yukarıya doğru kaldıracağım. Ve yavaşça dirseği bükerek inelim. Tekrar geriye doğru kalkın. Ve dirseği bükerek aşağı. Tekrar.
Ve aşağı. Son üç. Yukarı. Ve aşağı. Yukarı. Ve aşağı. Son kez. Yukarı. Ve aşağı. Elleri kalçamızın üzerinde birleştirdik. Omuz başlarını geriye doğru açtık. Ensenizin uzun duruşunu bozmadan gövdeyi birazcık daha tavana doğru kaldırmaya çalışın. Belimize yük gelmemesi için kalçayı ve karnı sıkmamız gerekiyor. Ve yavaşça serbest bırakıyoruz gövdeyi. Ve tekrar tavana. Ve aşağı. Yukarı, nefes al ve ver. Üç, iki ve son. Bekle. Kal burada. Ve yavaşça bırak. Şimdi tekrar dizlerimizin üzerine gelerek öne doğru kapanalım. Yavaşça sırtı yuvarlayarak oturma pozisyonuna geldik. Tekrar bacakları iki yana açalım. Kolları iki yana açtık ve gövdeyi yavaşça sağa doğru döndürmeye çalışın. Ortaya gelin. Şimdi diğer tarafa. Nefes alarak dön. Nefes vererek ortaya gel. Nefes alarak dön. Ve ortaya gel, ver nefes. Tekrar. Ve ver. İki tane daha. Son. Ve yavaşça bıraktık. Şimdi son hareketimize geçeceğiz. Dengeyle bitirmek istiyorum. Sol dizi büküp sağ bacağı geriye doğru alırken kolları iki yana açacağız. Ve göğsümüzü yere paralel hale getiriyoruz. Şimdi yavaşça sağ bacağınızı uzatın. Ve aşağı doğru uzanmaya çalışın. Ve yavaşça doğrultun. Şimdi diğer bacak. Yere sağlam bastım. Sağ dizim bükülü. Sol bacağı geriye doğru alıyorum. Kolları iki yana doğru açtım. Göğsüm yere paralel. Sol bacağımı uzatıyorum geriye doğru dümdüz. İyice uzatın bacağı. Kalın. Ve yavaşça bıraktık. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.